Vicdanınızla diyebiliyor musunuz? Allah'ım ben seni istiyorum. Vallahi bir şey istemiyorum. Ben seni istiyorum. Dövseler de seni istiyorum. Sövseler de seni istiyorum. Seni istiyorum demek. Mahiyeti ilahiye iştiyakıyla yanmak. Sadece Allah'ı istemek. Sadece Allah'ı istemek. Arkadan o her şeyi verecektir. Verecektir ama kazanacaksınız. Siz istememiştiniz aile efradı, çoluk çocuk. Fakat onu istemiştiniz. Lütuf olarak o verince sanki onlar da onun hesabını olacak. Ve böylece faniyat ve zailat hepsi bakiler sırasına girecek. Sanki siz dünyayı yaşarken, sanki Cenab-ı Hakk'ın mahiyetinde onunla beraber yaşıyor gibi olacaksınız. Önemli olan niyettir. Önemli olan cehittir. Önemli olan gayrettir. Allah'ı bulan her şeyi bulur. Onu kaybeden hiçbir şey bulamaz. Selahaddin'in torunları, Kılıç Arslan'ın torunları, Alparslan'ın torunları bir cuma günü beyaz kefenine sarılıp ölürsem bana şöyle yapın diyen Arslan'ın, Alparslan'ın torunları. Bir kere daha insanlık rahleniz önünde diz çökmüş, ona vereceğiniz dersi bekliyor. Bu dersi vermede geç kalmayın. Geç kalmayın, erken davranın, ahesterevlik etmeyin. Benim gibi kalbi zayıfların gayri tahammülü kalmadı. Huzuru Resulullah'a giderken sesin soluğun ebedlere mazhar olsun sarı molla. Ahesterevlik etme, rahmeyleyip uzar ediyor. Bu iniltiye merhamet eyle ve geç kalma, erken gel diyor. Başlattığınız şu şeyi devam ettirmenizi istirham ediyorum. Allah aşkına, Resul'ün hatırına, şanlı tarihinizin hatırına, tarihinizde sizin garip bir hadise değil bu. O kadar çok tekerrür etmiş, o kadar çok baskısı yaşanmış, o kadar çok şablonu var ki size diyorum bu kanevçe üzerinde hayatınızı ördüğünüz zaman, örgülediğiniz zaman bu kendi kendine gerçekleşecektir Allah'ın inayet ve keremiyle. Bu başlamış bir iş. Yarıda bırakmayın. Bir kırık plak gibi kalmasın. Bu ses, bu beste tamamlansın Allah aşkına. Bunu arkadan gelenler dinlerken yahu tamam olmuyor bu şiir demesinler. Bu beste tamam olmuyor demesinler. Dinlesinler ve tamamlayanlara rahmet desinler. Başlamış bir şey. Başlamışı bitirin inşallah. Siz bitirmeye azmederseniz Allah sizi çoğaltmakta, sizi ikmal etmekte, itmam etmekte ve bu işi bitirmede size yardımcı olacaktır.
Tek insan olarak bir davayı başlatır. Tek insan olarak bir çağlayan haline gelir. Tek insan himmeti o kadar âlidir ki Allah İbrahim'den bahsederken Celle Celaluhu İnne İbrahim'e kâne ummeten kaniten der. O Allah'a teveccüh etmiş başlı başına bir ümmettir, bir millettir. Tefsircilerin değişik tevcihleri vardır. Tevcihlerden bir tanesi şudur: İbrahim'in himmeti milletidir. Milleti İbrahimiyedir ve İbrahim başlı başına bir millettir. Kimin himmeti milleti ise o başlı başına bir millettir. Himmetinizi âli tutun. İnsanlığı kurtarabilecek âli bir himmetle meseleye yaklaşın. Ve İbrahim'in çizgisini yakalamaya çalışın. Zira bu milleti halili olanlar kurtaracak. İnsanlığı halili olanlar kurtaracak. Sizin mesleğiniz hillettir, dostluktur. Allah'a dost olmayı yakalamam. Allah'a dostluk kutbuna yükselme Allah'ın inayet ve keremiyle ve meseleyi oradan kavramam.
وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Allah'ım ezelin kokusunu duyuyorum. وَلَا تَهِنُوا. Gevşeklik göstermeyin. Gevşeklik göstermeyin. Tasalanmayın. Mümin iseniz üstünsünüz. Bu hasbilikle çok şeyler aşılır. Bu sahabi anlayışıyla çok menzillere varılır. Ve Allah'ın inayet ve keremiyle cehennemden fışkıran kıvılcımlar üzerinde Yasemenlikte yürüyor gibi yürünür Allah'ın inayet ve keremiyle.